Evet, kalp ve damar hastalıklarının bazıları doğuştandır. Bunlar doğumdan hemen sonra erken dönemde bir takım bulgular verebileceği gibi zaman içerisinde de bir takım bulguların oluşmasına sebep olabilirler. Doğumdan sonra özellikle erken dönemde görülen terleme ve çocuktaki huzursuzluk doğuştan gelen kalp rahatsızlığının göstergelerinden bir tanesi olabilir. Ya da zaman içerisinde çocuk okula başladıktan sonra normal spor aktivitelerinde görülen erken yorulma ve çarpıntı da bir diğer bulguya örnek olarak aklımıza gelen şeylerden bir tanesidir. Bunlarda da ilk önce şüphelendiğimiz şey geç dönemde bulgu veren kalp delikleridir. Özetlemek gerekirse bazı kalp ve damar hastalıkları doğuştan gelebilir fakat bunların ortaya çıkması ya da fark edilmesi daha geç dönemde olabilir. Bu nedenle önerdiğimiz en önemli şey çocukların doğumdan bir süre sonra mutlaka bir ekokardiyografi ile beraber kalp ve damarlarında herhangi bir problem olup olmadığının kontrol edilmesidir.